Sağ ol Doğan. Siz bekleyin çocuklar.
Emredersiniz komutanım.
Her hafta her hafta ne yapıyoruz burada? İnan anlamış değilim yani. Çok enteresan.
İbrahim Bey, galiba aradığınız plağı buldum. Aşık Veysel. Orijinal basım. Durumu da çok iyi.
Çok teşekkür ederim Süleyman abi. Bu çok iyi oldu. Gerçekten çok teşekkür ederim.
Rica ederim, keyfini çıkarın.
Ay, özür dilerim.
Çok affedersiniz. Tamam aldım.
Tamam, sorun yok.
İyi akşamlar.
Size iyi akşamlar. Durun!
Dikkat, bomba!
Çocuklar durun. Doğan ne yapıyorsun? İyi misiniz?
Ne yapıyorlar? Neden? Biz sadece plaklar karışmış. Sizin plak bende, benim plak sizde.
Bakın büyük bir yanlış anlaşılma oldu. Sakin olun, tamam mı?
Biraz su içmeliyim.
Su. Çocuklar su bulun çabuk.
Çok, çok.
Bakın şurada bir kafe var. Biraz oturun isterseniz. Hem su da içersiniz.
Daha iyisiniz ya.
<laughs> İyiyim, iyiyim. Teşekkür ederim. Bu ikisinin de gözleri görmüyor. Tuhaf değil mi? Tabii bizden çok daha yüksekte duruyorlar.
Evet, bu açıdan bakmamıştım hiç.
Aşık
Veysel.
Veysel. Aşık Veysel ve Rey. Güzel bir tesadüftü bence. Tabii. Silahlı adamlarınızı görene kadar.
Tamamen bir yanlış anlaşılma. Lütfen kusura bakmayın tekrar.
Siz çok önemli biri olmalısınız.
Hayır, hayır.
Öyle misiniz?
Ben aslında
Ama onlar?
bu konuyu kapatsak. Hem bu akşamın iki yıldızı var. Onlar da Veysel ve Ray.
Aynı fikirdeyim.
Benim izninizle artık gitmem gerek.
Ya tabii özür dilerim, çok tuttum sizi.
Hayır, hayır. Rica ederim. İyi günler dilerim. Tanıştığımıza tekrar memnun oldum.
Aslına bakarsınız tanışmadık. Ben Pia.
Pia? Evet. Aa, ben de İbrahim.
<laughs> Memnun oldum.
Hoşça kal.
Bana söyleyecek bir şeyin var mı aşık? Eminim vardır.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.